Merhaba arkadaşlar, 26 Ocak Perşembe iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 23'te Ajax evinde Volendam'ı konuk ediyor. Ajax'ın son 5 maçına göz attığımızda 5 beraberlik aldı. Feyenoord'da 1-1, Twente ile 0-0, Nijmegen'le 1-1, Emmen'le 3-3, Vitesse ile 2-2 berabere kaldı. Volendam'ın son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Vajvi 2-1, Cambuur'u 3-0 yendi. Excelsior'u 2-0, Utrecht'e 4-0, Feyenoord'a 2-0 mağlup oldu. Ajax'la Volendam arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 0'da İspanya Copa del Rey'de Osasuna ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Osasuna'nın son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Mallorca'yı 1-0 yendi. Elche ile 1-1, Atletik Bilbao ile golsüz 0-0 berabere kalıp Real Sociedad'a 2-0, Barcelona'ya 2-1 mağlup oldu. Sevilla'nın son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Celta Vigo ile 1-1 berabere kaldı. Getafe'yi 2-1, Cadiz'i 1-0 mağlup etti. Girona'yı 1-0, Real Sociedad'a 2-1 mağlup oldu. Osasuna ile Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.